Arkadaşlar merhaba, ben Sadi Kuruçam. Bugün kestiğimiz MDF parçalarını nasıl birleştireceğiz, nasıl dolap haline getireceğiz, bunun videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi MDF'lerimizi çıkardığımız ölçülerde kestik. Bunun montajı için önce bize lazım olan materyaller, efendim, tabii ince uçlu bir matkap, vidalama için şarjlı matkap ve daha sonra kestiğimiz MDF parçalarını çizerek, bağlantı yerlerini çizerek tutkallara sürüyoruz. Tabii bunları delmemiz lazım. Çünkü MDF direkt vida atıldığında yarılan bir malzeme. Yani ortadan ikiye yarılıyor. Vida da tutmuyor. Evet arkadaşlar, deniz tutkalıyla tutkalladıktan sonra bu parçayı buradan nasıl vida atacağımızı göstereceğim. Önce deliyoruz. Evet, ucumuz üçlük olacak. Üçlük uç kullanacağız. Daha sonra atacağımız vida, evet, beşlik bir vida. Bunu da nasıl vidaladığımızı göstereyim. <clears throat> Şarjlı matkabımızda bu şekilde. Bu şekilde vidalayacağız. Bu parçaları böyle bir araya getireceğiz. Yani şurada da gördüğünüz gibi önceden delinmesi gerekiyor. Ya ben bu videoyu profesyonel arkadaşlara hazırlamıyorum. Yani hobi olarak yapacak arkadaşlara hazırlıyorum. Lütfen diğer ustalar.
Evet, çok vidanın içeri girmesine müsaade etmeyin. Fazla da dışarıda kalmasın. Ele değmeyecek şekilde ayarlayın. Bu şekilde.